Pimapenli BMW.
Arabada ne ses var abi?
Arabada ne ses var? Araba böyle Recep, Recep diyor abi. Bizim araba var ya 20 tane çırağı kalfa yaptı. 14 tane kalfayı usta yaptı. 14 tane ustayı emekli yaptı la. Nasıl bir arabaymış arkadaş? Başını yesin ya. Araba gene ağzını bayrağı açtı kardeş. Arabanın motor sıfır oldu la. Bu nasıl bir renk? Pavyon gibi oldu la bizim motor. Tamam tamam yeter yeter. Video açık diye tamam. Çizdikleri adam resmi bile BMW'ye doğru gitmiyor bak. BMW'ye geliyor. BMW'den kaçıyor. Şu tarafa gidiyor. Burada mı yürü diyor lan? Şuradan yürüyeyim ya. Bu Nur otomatik şanzımana gönderiyor beni. Oh aha açıldı kapı. Gireyim bari la dur. Selamünaleyküm. Abi merhaba. Ok işaretleri bu tarafı gösterdi de. Size mi geleceğiz?
Ne vardı abi?
Bir şey yok, öyle ok işareti vardı. Size gönderdi bura.
Ne, yayında mısın abi?
He. Müşteri geldiği zaman böyle ortaya alıyorsunuz.
Tabii tabii.
Bakalım kimin enjektörü büyükmüş. Arkadaşlar enjektörleri tezgaha alıyorlar. Şu an ben tezgaha mı geldim abi? Bizim arabaya bir etek giydirmedilerdi. Onu da giydirdiler. Abi siz gizli gizli konuşunca ben vallahi korkuyorum ya. Bana söylemediğiniz bir şey varsa söyleyin abi. Yüzüme söyleyin ya.
Yok abi.
Bu araba var ya bize egzoz dumanıyla abdest aldırmayı öğrenecek. <laughs> Ustaların söylediğine göre araç EGR'ye su basıyor. Gördüğünüz gibi. İşte bunu pistonun tepesine mepesine derken arkadan çaydanlık gibi buhar gibi veriyor. Tehlike. Son zamanlarda EGR'lerinizi kontrol ettirin arkadaşlar. Bunlar benim enjektörlerim mi?
Evet abi.
Usta. Sen kaç yaşındasın abi?
18.
Şimdi enjektörler teste girecek arkadaşlar. Pıs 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 bir şeyler yapıyor biliyorsunuz. Marşa bastınız. Değil mi?
Aynen abi.
Ne oluyor arabanın enjektörleri? Şu an siz pistonun kafasısınız mesela. Arkadaşlar izleyenlere söylüyorum. Mesela enjektör ne yapıyor? Pistonun kafasına yapıyor. Hemen kapatabiliyorsun değil mi? Mazot boşa gitmesin dayı. Gördüğünüz gibi şu an yakıt gönderiyor. Tamam yeter abi yeter, mazot bitti. Benim enjektörler kaynıyor abi. Belirli bir ısı değil abi, resmen poğaça oldu. Kaldı bizim enjektörler sınıfta.
Onlara şimdi şey gireceğiz programı ayarlayacak.
Bütünlemeye kaldı ha bu. Aynı benim ortaokuldaki karneme benziyor lan. Beden eğitimi tamam. Matematik, fen, İngilizce, Türkçe, edebiyat. Usta kaldı. Enjektörler ikinci dönemde notları düzeltti. Şimdi tekrar takacağız. Kardeş bundan duman çıkıyor, bir şey olmaz değil mi?
Vallahi yok abi. O ısındığı için.
Emin misin?
Aynen.
Peki arabanın içinde de böyle ısınıyor mu bu?
45 dereceye uğraştım. Aynen. Isınıyor.
Yani arabanın içinde de yine böyle dumanı veriyor ama ne yapıyor?
Dumanlar.
Bir şekilde gözükmüyor.
Aynen.
Kardeş antifriz boşa gitti.
Yok abi, altına tava koyduk ya, ne olacak?
Ha boşa gitti ha. Batu ben sana bir şey söyleyeyim mi? Sen o antifrizi dökmeden oradan çıkaramazsın kardeş.
Buyur abiciğim. Çıkartırım lan abi.
Göreceğiz. Şuna bak hele, arabaya boru döşüyorlar. Allah'tan TS'liymiş ha.
Artık.
Yemin ederim arabaya boru döşüyorlar arkadaş.
Niye girer?
Pimapenli BMW. Hortum pimapene girmiyorsa ne yapacağız arkadaşlar? Isıtacağız. Rezistanslı bardak. Hortum kaynadı. Hadi çıkart bakalım Batu. Dökmeden. Ha, yarısı gitti zaten. Ya lafta bu mu bu mu? Koca arabadan bu mu çıktı?
Koca arabadan çıkan bu abi.
Ben sana arabadan nerede olduğunu göstereyim mi Batu? Aha. Burada burada. Biz ne yapıyoruz arkadaşlar? EGR'yi iptal ettik. Niye?
Aynen abi.
Ne oldu belli değil.
Su aldığı için.
Yenisine 9000 lira diyorlar. Çıkma 4000 lira diyorlar. Al iki tane pimaşı hallettik işte. Kardeş motora gidiyor. Başka zaman süpürsene. Sen ne arıyorsun? Kolyeni mi düşürdün motorun içine? Ne arıyorsun burada 2 saattir hava tutuyor? Enjektörlerin bakımı yapıldı arkadaşlar. Pulları, cartları, curtları. Kardeş biliyorum mazot fiyatları 45 lira oldu. Bu enjektörün ikisini takmasak ne olur ki? 4 tane çalışsın.
Zaten 4 tane abi.
O zaman 2 tanesini al, 2 çalışsın. Ne gerek var ki?
O zaman da çekişsene.
Çekmesin. He? İyiydi kırmızıla. Enjektörün birini söktük arkadaşlar burada. Artık 3 enjektör çalışacak araba. Bakalım 3 enjektörlü nasıl olacak araba? Körlediniz değil mi o ağzı da?
Aynen abi.
Kaynak attınız. Tamam. Şimdi bunlar buralara gazeteleri koymuştu. Allah muhafaza. Gazetenin üstüne sıksa var ya, gazetede ne yazıyorsa başımıza gelir bizim yolda ha. Posta gazetesi mi lan?
Sabah abi.
Yolda giderken Krank'ın enerji hissesi düştüğünden dolayı Krank girmiş şoföre. Öyle bir şey diyor. E gene duman var. Ya sigaranın dumanı abi, korkma ya. Ben de diyorum bu sodayı niye ısmarladılar? Kapağını nereye takacaksın?
Ege'nin ağzına kapatacağız abi.
EGR'nin ağzına takacak yani. Buraya takacak arkadaş. Sen buna soda kapağını ilik koyuyorsun ya, iliği gaza basınca çekmesin.
Yok çekmez abi.
İçine çekerse pistonun kafaya iliği fırlatmasın.
Belki ilik oynamayı seviyorum.
Arkadaşlar arabanın başına var ya, Emre Akdoğan bile geldi. Emre Akdoğan da EGR iptal edecekmiş. Sazın EGR'si duman atıyormuş. Emre Akdoğan saza tüp taktırmaya gelmiş. 3 parçada 20 milyon yakıyor diyor. Sayın Emre Akdoğan, sizin saz kilometrede kaç lira yakıyor?
Abi yapacağımız kilometrenin yolun zemine bağlı.
Kaç beygir senin saz?
Asfaltta benim beygiri sayamam benim sazda. Asfaltta gidiyorsan az yakar.
La 4 tel değil mi bu?
Ama öyle taşlı böyle taşra bir yer olursa çok yakar çünkü köy günlerinde güzel para.
Arabanın sesi niye öyle oldu lan?
Kalın çıkıyor. Gaza bas hele. Gaza bas hele.
Su motoru gibi lan maşallah.
Oğlum ne yaptın? Massey Ferguson motoru mu taktınız lan?
Aynen abi tabii.
Evet, bizim videolardan sonra kamyoncular gelmeye başladı buraya arkadaşlar. Evet, Batu arabanın EGR'sini iptal etti. Dumanı kesti. Bakalım sabahleyin ne olacak abi. Batucuğum tamam mıyız?
Tamamız abi.
Öpüyorum seni o zaman. Yanağından da öpeyim de bugün cuma biliyor musun?
Eyvallah.
Hayırlı cumalar. Var mı bana bir emri?
Canın sağ ol abi.
İnşallah yarın hayırlı haberler vereceğim.
Aynen abi, yarın sabahtan hayırlı haberler görüşürüz.
Tamam arkadaşlar, video bitiyor. Doğuş dizel pompa.